Sözcüklerin renkleri vardır, biliyor musunuz? Ya da hiç böyle düşündünüz mü? Bakalım mı? Şimdi birazdan bir uygulama yapacağız diyelim ki. Ve uygulamanın sonrasında değerli arkadaşlar ben sizi bol bol eleştireceğim. Dediğimde ne oldu? Hafif bir gerginlik oldu. Bravo. Demek ki sözcükler sadece sözcüklerden ibaret değil. Kullandığınız sözcükler karşı tarafın ruh halini şekillendiriyor. Eleştiri kıpkırmızı bir sözcük değerli arkadaşlar. Hafif tedirgin ediyor insanı. Bakın bir de böyle köşeli yazmışım. Gelin bunu biraz yumuşatalım. Kenarlarını törpüleyelim ve mavi renkte bir sözcük kullanalım eleştiri yerine. Ne olabilir? Telkin, yorum, öneri, evet, tavsiye, inceleme. Evet, bir uygulama yapacağız ve ardından ben size bol bol geri bildirimde bulunacağım dediğimde aynı tedirginliği yaşıyor musunuz? Hayır. Biri kırmızı, hı?
Yine de bir şeyler var.
Yine de bir şeyler var. Güzel. Yine de bir şeyler varsa gelin biraz daha yumuşatalım. Yeşil renkte bir sözcük söyleyelim. Yeşil daha da sıcak bir renk biliyorsunuz maviye göre. Öneri, tavsiye, başka? Yardım, bravo. Bu konuda ben size destekte bulunacağım. Bakın gördüğünüz gibi sözcüklerin aslında renkleri var. Bundan sonra sözcüklere biraz böyle bir bakın. Hangi renkte hangi sözcük olabilir?